Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika'nın önde gelen gazetelerinden Washington Post, CIA Direktörü William Joseph Burns'un, başkent Kabil'de Taliban liderlerinden Abdülgani Baradar ile gizli bir görüşme yaptığını duyurdu. Amerika'nın önde gelen gazetelerinden Washington Post'un Amerika Birleşik Devletleri'li kaynaklarına dayandırdığı habere göre, Taliban'ın ülkenin kontrolünü ele geçirmesinden sonra Biden yönetimi ile ilk temas pazartesi günü kuruldu. CIA Direktörü William J. Burns, yüz yüze görüşmede Taliban'ın fiili lideri Abdülgani Baradar ile pazartesi günü başkent Kabil'de gizli bir toplantı yaptı. CIA ise konu ile alakalı yorum yapmaktan kaçındı. Görüşmenin asıl konusunun tahliyeler olduğu belirtildi. Bilindiği üzere Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin tahliyeleri 31 Ağustos'a kadar sonlandırması gerekiyor. Taliban ise bu tarihin uzatılması teklifini kabul etmeyeceğini belirtmişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.